Olsun.
Denizli Çameli ilçesine bağlı Elmalı Mahallesi'nde Çameli Elmalı Kadın Kooperatifi Kafenin açılışı gerçekleştirildi. Kadınların güçlenmesine odaklanılan etkinliğe Çameli İlçe Kaymakamı Hüseyin Şamil Sözen ve eşi Hakim Büşra Purtul Sözen, Çameli Belediye Başkanı Cengiz Aslan ve eşi İlkin Arslan, Çameli İlçe Jandarma Komutanı Atilla Acarer, MHP İlçe Başkanı Murat Genç, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Nesibe Keskin, Elmalı Mahallesi Muhtarı Fatih Maden ve belediye meclis üyeleri katıldı. Çameli Elmalı Kadın Kooperatifi Kafenin açılışında bölgedeki kadın girişimcilerin önemine vurgu yapan Başkan Cengiz Arslan, kadınların ekonomik ve sosyal hayatta daha fazla yer almasının toplumun kalkınmasına önemli bir katkı sağlayacağını dile getirdi.
Elmalı Kadın Kooperatifi açılış için buradayız. Hayırlara vesile olsun. Ben Firdevs Başkanım ve ekibini kutluyorum gerçekten. Canı gönülden bu işe baş koydular. Biz de inşallah sonuna kadar kendilerinin destekçisiyiz. Ya bu geldiğimiz noktaya kolay gelmedik. Sağ olsun kaymakamlığımız başta olmak üzere yer tahsisiyle Elmalı Kadın Kooperatifinden önce Elmalı Bezi, Çameli Kiliminin tescillerini aldık. İnşallah bunları da şimdi Avrupa Birliği'nden tescil almakla ilgili çalışmamız var. Bir taraftan da SOGEP'le ilgili çalışmamız var. En sonunda bildiğim kadarıyla hem kaymakamlığımız hem belediyemiz %70 Ticaret Bakanı'ndan bir hibe aldık. %30'luk kısmında belediye olarak biz karşılayarak burada açılışı yapmış olacağız. İnşallah gelecek dönemde de Büyükşehirimizle birlikte hem çevre yolundaki bölgede kadın kooperatifimize tahsis edilmesiyle ilgili düşüncelerimiz, çalışmalarımız var. Baktığımız zaman Çameli kilimi, elmalı bezi ve Çameli fasulyesi tescilli. İnşallah Çameli cevizinin, kepir cevizini de tescilini alacağız. Kepir de bu mahallenin olmuş olacak. Gördüğünüz gibi tescillerin çoğu Elmalı mahallemize ait. Çünkü Elmalı'mızda gerçekten turizm konusunda güzel bir potansiyelimiz var. İnşallah kadın kooperatifiyle de bunu desteklemiş olacağız. Ben bayan kardeşlerimize canı gönülden tebrik ediyorum. Belediyemiz olarak da sonuna kadar arkasında olduklarımızı bilmesini istiyorum. İnşallah muhtarımızla beraber de yan tarafta istemiş olduğumuz ahşap bina ile ilgili de çalışmayı bir an önce başlatacağız. Hep beraber de onu yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İlçe Kaymakamı Hüseyin Şamil Sözen ise kadınların el emeğiyle ürettikleri ürünlerin önemine değinerek kooperatifin açılışının bölgedeki kadın girişimciler için önemli bir fırsat olduğunu ifade etti.
Bu mesleğe başlama amacım özellikle kız çocuklarımızın okuması, üretmesi, hayatın içinde her daim aktif rol alması ve kendi hayatlarını ve geleceklerini kimsenin eline bırakmamasıydı. Bugün burada bu yönde daha da olumlu bir adım attığımız için kooperatifimizin olduğunu göreve başladığımızda öğrendim ve çok mutlu olmuştum. Bugün Bu yönde daha da somut bir adım attığımız için mutluyum. İnşallah bunların sayısını arttırırız. Çameli olarak Elmalı mahallemizin bu güzelliklerini diğer mahallelerimizin katma değerli ürünleriyle birleştirerek markamızı daha da geliştiririz.
Ardından protokol tarafından açılış kurdelesi kesildi ve kafenin kapıları resmen açıldı. Katılımcılar Kadın Kooperatifi Başkanı Firdevs Eriş ile birlikte kafeyi gezip ardından kadınların el işçiliği atölyesinde üretilen ürünler hakkında bilgi aldı.
Evet.
Yerel kadınların emeğiyle oluşturulan bu ürünler bölgenin kültürel zenginliğini ve el sanatlarının önemini yansıtıyor. Çameli Elmalı Kadın Kooperatifi kafenin açılışı kadınların gücünü ve potansiyelini ortaya koymak adına önemli bir adım oldu. Bu tür inisiyatifler toplumun her kesimine ilham veriyor ve kadınların ekonomik bağımsızlığını destekleyerek toplumsal dönüşümü sağlıyor.